Evet arkadaşlar. Kral Midas'ın mevcuttaki olan yerine geldik. Müzesine geldik. Gordiyon ve çevresi olarak da adlandırılmış, güzel yeşillendirilmiş bir alan var. Gordiyon Müzesi olarak da. Şöyle yetkililerin de değerlendirmiş olduğu 120'ye yakın tümülüs var burada. Açılmış olan var, açılmamış olan var. Şöyle bir yerleşke söz konusu. Bu yerleşkenin daha yakından fotoğrafı. Tabii camdan parlıyordur ama elimden geldiğince size bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet, bir saniye alacağım. Şimdi müzenin içine doğru ilerliyoruz. Müze girişi. Evet, buradan sanırım bu tümülüsün içinden, Kral Midas'ın tümülüsün içinden çıkanlar olaraktan değerlendiriyorum ama tam kesin bilgi yok hocam. Çanaklar, çömlekler. Tabii bunlar kırılmış, yapıştırılıyor bir takım. Aynı şekilde. Lütfen dokunmayın olaraktan söylemiş. Tümülüste bulunan ahşap mezarın maketi olaraktan değerlendiriliyor. Mezar bu şekilde ahşaptan tamamıyla yapılmış. İç lahiti görüyorsunuz. Tabii ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama asıl tema bu. Yani bunun içinde ceset bulunuyor. Evet. Yine aynı şekilde heykeller, kırık parçalar, küpler, değer verilen eşyaları sanırım. Çok bir bilgi yazılmamış. Bu dezavantaj olaraktan görüyorum. Evet, eski çapalar, beller, demir bıçakları görüyorsunuz. Keskileri, bıçakları. Minyatür kaplar tabii enteresan. Ne içine ne konur, ne yapılır bilinmiyor. Dokuma tarihi demişler. Şöyle yazıyı da size çekeyim. Şunlar da dokuma için kullanılan alet ve edevatlar herhalde. Tabii yaşam olunca yemek ihtiyaç. Kemiklerden, hayvan kemiklerinden yapılmış olanlar var herhalde anladığım kadarıyla. Kaşık çatal mantığı o zamanlar yok. Küpler yine aynı şekilde. Şurada bir figürleme var ama nedir bilmiyoruz. Işık yetersiz. Büyük tümülüste bulunan mezarın modeli diyor. Bu şekilde. O ahşabın ilk başta görmüş olduğunuz ahşap maketin içinde bu şekilde konu alıyormuş. Biraz daha farklı yerde değerlendirilebilirmiş bence. Burada figürler.
Devam ediyor. Sağ koldan devam ediyoruz. Tabii bu küp var mıydı bilmiyorum. Çok yeni duruyor. Bu tuvalet falan herhalde hocam. Hocam küp hayatın vazgeçilmezi. Demek ki saklanan malzemeler konulması için en büyük şeylerden bir tanesi küp. Küp mantığı. Yine aynı şekilde güzel bir sanat eseri. Yani şu işçilik varsa orada medeniyet vardır diye düşünüyorum ben. Çok ciddi bir oyma işçiliği var. Keza oluklara baktığınız zaman yine aynı şekilde oluk. Çok ciddi işçilik var. Bence bu sadece Kral Midas'ın olmuş olduğu yer değil. Baya baya farklı farklı şekillerde bence burada daha büyük bir yerleşim yeri vardır ve inşallah açılır. Burada bir boynuz var. Boynuz şeklinde saklanan şey var ve ucunda yine figür var. Yılanımsı bir figür var. Yani figürsüz kalmıyor. Çamlak çömleklerin üzerinde boyama oldukça fazla, işleme oldukça fazla. Yine devam ediyorum. Evet, burada değişik değişik malzemeler var. İçinde merak etmiş olduğum 24'lü yaban domuzu azı dişleri olaraktan söylemiş. Şu görmüş olduğunuz çemberimsi olan şey oymuş. O kadar büyük bir yaban domuzu da bayağı büyüktür herhalde. Evet, çamlak çömlek patladı diye devam ediyoruz. Ve figürler. Figürlerin çıkmış olduğu yerler, heykeller. Burada merak etmiş olduğum şu 2 ve 3'ü merak ettim aslında. Şu heykelleri yani. Şahin heykeli su mermerinden yapılmış. İkisi de su mermerlerinden yapılan oyma işçiliğiymiş. Evet. Yine bir bilgi yok ama burada da bir canlandırma var. Çömleğin içinde insan figürü. Umarım gerçek değildir. Gerçekse şayetinde ben insanların her zaman toprağa gömülmesinden taraftarım. Sanırım bakın şurada görmüş olduğunuz şekilde lahitin içinde bu şekilde bulunmuşlar. Kral Midas ve çocukları olaraktan herhalde. Polatlı Höyüğü gerçekleştirilmiş olan durum. Şimdi tekrardan buraya dönüyoruz. Oldukça fazla yaşam varmış ki bu kadar çamlak çömlek bulunmuş ki bunların da haricinde muhakkak ki bulunamayan veya toprak altında bütünleşmiş olan vardır diye düşünüyorum. Burada ensest bir durum var. 25 diyor. Flüt, kaval gibi şeyler var. 25'e bakıyorum hemen. Flüt olaraktan değerlendirmişler. Kemikten yapılmışlar. 27'ye bakıyorum. 27'yi bulabilirsem şayet.
27'ye makas demir olaraktan söylemişler. Kemik saplı bıçak 28. Bulmak bayağı zor. Sıraya göre koyulmamış herhalde. 26'dan sonra 38. 28 nerede? Evet. Şu görmüş olduğunuz ise bıçak ve bıçak sapı olaraktan değerlendiriliyor ki mantıklı. Figürler yine oldukça fazla. Bu figürün bulunması, bu nasıl bir hayvansa su aygırına benzesen desen değil. Farklı figürler var. Oyma işçilikleri var. Devam ediyorum yine aynı şekilde. Tabi tamire uğramış. Farklı farklı şekillerde bazılarına boyama yapılmış. Bazı parçalar bulunamayıp o şekilde bırakılmış. Topraklarımız oldukça bereketli. Makul ve mantıklı bir yaşam alanı. Sulak alan, bol arazi. Oldukça iyi. Şu karşıda gördüğünüz kolye kehri var mı diyeceğim ama mavi boncuklu kolye camdan. Cammış hocam. Materyali cam. Bronz heykeller yine aynı şekilde mobilya parçaları olarak değerlendirilmiş. 4 hayvan bekçisi bronz olaraktan. 5'e bakıyorum, mobilya parçaları fil dişi olarak değerlendirilmiş. 6 ise bronz, yine aynı şekilde raptiyeler. Enteresan. Yani o zamanlar raptiye falan olması oldukça. Burada farklı bir sine yapmışlar. Kazıya 1956 ve 57 yılında yine yabancılar tarafından değerlendiriliyor. Giriş bulunan mezar odası 1957 yılında Zonguldak Maden İşçileri açtığı tünel yardımıyla ulaşılmış. Bizlerin, yani aslında bizim kazıp bizim açmamız gerekirken başı biz değil de yine başı biz, işçiliğini biz yapıyoruz. Mezar odası taş duvarı arasında doldurulan çakıl taşları yapılan sağlamlığını arttırmış. Mezar odasında bakteri ve mantarlara ulaşmaması için de değişik ahşaplar kullanılmış. Evet, mezar odasını görüyoruz. Mezar odasının yapımı bittikten sonra üzerine toprak yığınıyla suni bir tepe haline getirilmiş. Yani ilk önce yapılıyor, mezar odası yapılıyor, daha sonrasında toprakla örtülüyor. Biraz enteresan, toprağın altına gömme diye bir şey yok. Sanırım bu da şeyden kaynaklı. Kişinin büyüklüğüyle kaynaklı. Onun büyüklüğünü gösterebilmekten kaynaklı yüksek olaraktan. Taş duvarlarla devam etmiş. Yüksekliği 3 metre olacak şekilde.
Ondan sonra ahşap mezar odası yaklaşık 3 metre, taban genişliği 30 metrekaredir. Etrafını çeviren bir alan yani. Şurada figürü ve canlıyı görebilirsiniz. Kütüklerden oluşmaktadır diyor. Ki kütüklerde o zaman hala madencilerin kullanmış olduğu en dayanıklı malzemelerden bir tanesi. Yıkılmaması için birebir. Cam kalanı, çam kalaslardan oluşmuş. Evet, devam ediyoruz. Yine büyük küpler, farklı tasarımlar, farklı şeyler. Sikkeler diyor hocam. Evet, oldukça belli, oldukça materyal, oldukça sağlıklı, görüntüsü var olan sikkeler. Milattan önce 7. yüzyılda Batı Anadolu'nun Lidyalar tarafından bulunmuştur. Gordion'da aynı zamanda kullanılmaya başlamıştır. Paranın basımı kullanımı bir yer ekonomik ve tarihi olaylara gösteren çok önemli bir delildir. Bu vitrindeki gümüş ve altın sikkeler tamamı Büyük İskender'in M.Ö. 334 yılında Gordion'da gelişiminden sonraki dönem olan Helenistik devre adlandırma dönemine aitmiş. Gordion'da örneklerine rastlanan çok çeşitli darphaneler Makedonya, Babil ve Susa gibi uzak yerlere dahil olmak üzere Gordion Anadolu'nun ticari ve askeri yollarının önemli geçitinden bir tanesiymiş. Şunlar da altın olan sikkeler. Evet, total olaraktan bu kadar. Şimdi tümülüsün içine doğru ilerliyoruz. Mezarın hemen karşısında müze yapılmış tabi. Ama tümülüsten çıkan malzemeleri aktif halde göremedim. O biraz üzdü beni. Keşke hani buradaki değerli olan malzemeleri biraz başka yere gitmiş yani. Farklılaştırılmış. Keşke bu tümülüse ait olan bir müze olmuş olsaydı tamamıyla Kral Midas'ın mevcuttaki potansiyelini, durumunu, yapısını anlayabilirdik. Şimdi çıkıyorum hocam. Yani insan yapımıyla yapılır mı? Zor be hocam. Yani toplanacağım falan filan böyle bir 10.000 kişi falan olacaksın. Yine zor ya. Birer el arabası atsam falan olacak gibi değil ya. Tabii. Tümülüs açıldıktan sonra kapısı bulunmuş. Kapısı bulunduktan sonra ise mevcutta giriş buradan olduğu sağlanmış. Eğer bir kapı varsa, kapı sistemi varsa benim anladığım kadarıyla mevcutta zaten toprak bir serüvende kendini belli ediyor. Şimdi kameradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama kapının olmuş olduğu bölgenin toprağı bir tık daha çökmüş gibi. Evet, bir tık değil bayağı 2-3 metre aşağı inmiş. Hatta orada akar meydana gelmiş. Toprak alt top su bastırınca.
Evet. Bir arkadaşım söylemişti sağ ayakla gir hesabı. İşin şakası bir yana. Girişimizde böyle bir esanteler, görüntüler. O zamanki yapılan çalışmalardan kaynaklı şeyler. Deniz kavimler göçüyle Anadolu'ya gelen kavimlerin biri olan Frigler ile birlikte bir ölü gömme geleneği olaraktan Anadolu'ya gelmiş. Şimdi içine giriyoruz. İnsanı benim düşünceme göre ürkütüyor. Çünkü ben kapalı alanlarda çok fazla kalmayı seven bir adam değilim. Yani şu şey, bence bunlardan böyle 5-6 tane açılıp bunlar tamam Mısır piramidi gibi dışsal bir yapı değil ama içsel yapı da açığa çıkaraktan diğerleri de aktif hale getirirse bence ülke ekonomisi için oldukça iyi olabilir. Nemsi bir koku var. Şimdi o koku gelmeye başladı böyle. Taşların bol olmuş olduğu böyle bir enteresan bir koku var. Benim bildiğim kadarıyla, daha önce de YouTube'da izlediğim kadarıyla bir yere kadar geliyordu ki hala da öyle. Şimdi kapıdan, tünelden geçtik. Tünelde göstereyim size taş. Tünel oldukça uzun. Bayağı gidiyorsunuz yani ortasına doğru. Şimdi sağlığınız için mesafeyi koruyun diye bir uyarı ibare var. Buraya bayağı betonarme yapmışlar. Az önceki Kargas'taki o diş ahşap potansiyeli görüyorsunuz. Oldukça yüksek. Buraya betonla beraberinde şey yapmışlar sağlamlaştırmak için. Üst tarafta enteresan bir kapı tarzı bir şey var ama kapatmışlar herhalde orayı da. Burayı güçlendirmek için çökmesin diyerekten. Taşlar var. Taşlarla beraberinde şimdi asıl iç kısmı. İç kısmına buraya bir oyuk atmışlar. Ahşaplar yanlış anlamayın ama hala sağlam ve hala güçlü. Yani şu anda tepenin ortasında olduğumuzu hesap edersen oldukça ürkütücü. Tabii şöyle yine sanırım benim anladığım kadarıyla etrafı tamamıyla dönülebiliyor. Tabii şu anki sistem buna izin vermiş. Çam ağaçları olaraktan değerlendirmişler. Çam ağaçları da yapılıyor diyerekten söylemişlerdi.
Elektrik tertibatı ve şey biraz ses çıkartıyor ama keşke etrafı dolanabilecek bir potansiyel yaşatabilseydi. Onu isterdim. Yani tamamıyla bu ahşabın nedenli olduğunu görebilmek için şu dar alanda değil de tamamıyla şöyle görmek isterdim. Kameranın açısını değiştirerekten size ahşabı göstermeye çalışacağım. Evet. Tabii ahşabın üstündeki yükler benim bildiğim kadar, fark ettiğim kadarıyla alınmış. Yani ahşaplar artık boşta. Üstüne değen bir şey yok gibi. Çatısal kavramı var mı onu göremiyoruz. Çünkü yeni yapıyla beraberinde betonarme kalıp sistemi dökülmüş. Şöyle biraz daha dibe geldiğimde ise dediğim gibi buradan ahşabı daha farklı şekilde görebiliyoruz. Tabii yetkililerin bize vermiş olduğu izin doğrultusunda. Şöyle yukarı doğru baktığımızda ise bildiğiniz bu deprem zamanında kullanılmış olan domuz bağı gibi, yani yıkılsa bile sanki onlar yaşıyormuş gibi bir şey olmayacak şekilde bir potansiyel yapmışlar. Çok enteresan şekilde yani çok sanki yaşıyor, içeride bir yaşam döngüsü varmış gibi, sanki son nefesini burada verecekmiş, o istirahate çekilme yeriymiş gibi ve burada daha rahat edecekmiş gibi bir mantıkla. Tabii öldükten sonra bunun ne anlamı var bizim için, hani Müslümanlar için bir anlamı yok ama burada sanki yaşam devam ediyor diyerekten bir şey var. Hassasiyetleri farklı. Yalnız dar alan hobisi değil de fobisi olduğu için oldukça yoruyor. Şöyle artık şuradan da kapı sistemini görebilirsiniz. Ama dediğim gibi bence etrafı dönebilmiş olsaydı ve içine bir bukle de olsa dört köşe görebileceğimiz bir şekil olmuş olsaydı benim düşünceme göre daha farklı, daha iyi olabilirdi. Oldukça büyük, 150 metre çapı olaraktan değerlendiriyorum. Çünkü Google Maps'te ölçtüğüm kadarıyla o şekildeydi. En son hatırladığım. Burada zaten tek bir tane yok. Yetkilinin de söylemiş olduğu gibi konuyu derlemek gerekirse 120 tane mezar var. Ve bunların her birinin mezarı yapılacak kadar kaydaya alınıyorsa benim anladığım gibi büyük insanlar, yani küçük insanlar değil, toplumda atıyorum ki o zamanın yetkilileri, değerlileri, çocukları, değerli insanların çocukları vesaire olmak üzere. Çünkü 120 bayağı iyi bir rakam. Şimdi şöyle söyleniyor. Kimisi açılmış, kimisi açılmamış, kimisi patlatılmış o argo tabirle. Bunlar dile getiriliyor. Adım olaraktan saymadım ama İnsan dışarıya çıktığı için seviniyor. Gerçek hakikat bu yani. Dışarıya çıktığım için sevindim. Çünkü orası enteresan bir şekilde soğuk. Yani dışarıyla farkı şu anda benim anladığım kadarıyla rahat bir 4-5 derece fark ediyor. Çünkü dışarı etmenini görebiliyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla bu topraklarda, dolma topraklarda çok fazla bitki yetişmiyor. Yani ağaç vesaire şey yetişmiyor. Tabii sonradan bir dikim olmadıysa, bizim çağımızda bir dikim olmadıysa çok da fazla bitki yetişmedi diye biliyorum. O da enteresan. Şöyle baktığımız zaman da zaten yani mahiyeti belli. Anlam ifade eden şey ise kel toprak. Kurak bir toprak. Başka yerden alınan bir toprak. Dökme olduğunu hissettiriyor yani. Normal bir doğal bir erozyon söz konusu değil. Ufak da olsa şu yaşamış olduğum, konuşma yapmış olduğum anda bir yankı söz konusu. O dikkatimi çekti. Tabii koridor olduğu için. Buraları böyle dostlar. Beni seyrettiğiniz için, hatta benim yönlendirmiş olduğum şeyi seyretmiş olduğunuz için teşekkür ederim.